23 Ekim 2019 çarşamba sabahından hepinize günaydın. Hatice Görüs ben. Bu sabah sizlerle yazar Sayın Birge Güven Kızılay'ın Facebook'ta Hayal Ağacım isimli sayfasında 12 Ekim 2019 tarihinde Mucize Doktoru izliyor musunuz başlığıyla yer alan yazısını paylaşmak istiyorum tıbbi yanlarını, yapılan ameliyatların gerçeğe yakın olup olmadığını veya otistik bir doktorun özellikle de cerrah olmasının doğruluğunu tartışmayı bir kenara koyarak söylüyorum. Bence kalbe dokunan, insanı düşündüren, dostluğu, merhameti, insafa gelmeyi işleyen bir dizi. Ve gerçekten bu anlamda çok severek takip ediyorum. Dün bir sahnesi vardı. Kötü kalpli birinin zehirli sözlerine maruz kalan otistik doktorumuz Ali Vefa kaygı krizi geçiriyordu. Nereye gittiğini görmeden oraya buraya çarpa çarpa koşuyor, o incitici cümlelerden kaçarcasına atıyordu kendini oradan oraya. Derken çıkmaz bir sokağa giriyordu. Karşısında kocaman bir tuğla duvar. Bağırıyordu avaz avaz. Yol bitti, yol bitti, eve gitmek isterim, yol bitti.'' Bir baktım ki iki gözüm iki çeşme ağlıyorum. Çünkü öyle bir duygu ki bu, hele de bu canım ülkede zaman zaman hepimize bu duygu geliyor. Yol bitti. Eve gitmek isterim. Karşısında hocası ve bir doktor arkadaşı var. Çırpınıyorlar sakinleştirmek için. Hemen Ali'yi çocukluğundan beri tanıyan Adil Hoca'yı arıyorlar. Diyor ki, odağını değiştirin hemen. E nasıl değiştirsinler odağını? Kurtardığı hastalardan bahsediyorlar. Olmuyor. Çünkü aklına kurtaramadıkları geliyor. Döner çok severmiş. Hadi diyorlar. Şöyle sıcacık bol soslu bir döner yemeye gidelim seninle. Bir an, kısacık bir an sakinleşir gibi oluyor. Döner güzeldir diyor. Döneri severim. Ama sonra yine arkasına dönüp bakıyor o tuğla duvarı görür görmez sağa sola çılgın gibi koşturmaya başlıyor. Yol bitti, yol bitti, eve gitmek isterim. Nasıl sakinleşiyor sonunda biliyor musunuz? Küçük yaşta ölen abisinin ona hediye ettiği bir oyuncak doktor seti var. Onun da plastik ufacık bir bistürisi var. Onu hep yanında taşıyor doktor Ali. Bir yumuşacık kumaşa sarmış, sağ cebinde taşıyor her zaman. Elleri titreye titreye onu açıyor. Avucunda sımsıkı tutuyor. Derin derin nefesler alıyor. Doktor olacağım diyor içinden. İnsanları kurtaracağım. Bir hayat amacı var ve o onu yörüngede tutuyor. Bir anlamda kurtardığı her hasta için kendi abisinin hayatını kurtarmışçasına rahatlıyor, sakinleşiyor. Geçmişine ait o ufacık plastik bistüri onu hayata bağlıyor yaşam amacını temsil ediyor. Biliyor musunuz? Son 5 yılda yapılan sosyal araştırmalarda yüzdesen çok artan konu ne? Geçmişe duyulan özlem. 2005'te 168'lerde gezinen bu değer şimdilerde %77. Dağısı, eskiden insanlar daha ahlaklı, daha erdemliydi diyenlerin sayısı da %74'lerde. Diyeceksiniz ki ne alaka? Neden geçmişe bu kadar özlem duyuyoruz sizce? Acaba biz de Doktor Ali'nin oyuncak bistürisi gibi ona sarılınca kendimizi daha iyi, daha doğru hissediyor olabilir miyiz? Yol bitti diye içimiz avaz avaz bağırırken o gitmek istediğimiz ev bizi biz yapan geçmiş hayatımız ve değerlerimiz olabilir mi? Bir Zeki Müren sesinde mesela. Mesut Bahtiyar'dan şarkılar dinlediniz dediği zaman gözlerimiz o yüzden nemleniyor olabilir mi? Ya da bir Neşet Ertaş türküsünü "Evvelim sendin, ahirim sensin." diye duyduğumuzda boğazımız düğümleniyorsa nedeni bu mu? Veya Şenay, "Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir." diye süzülse kalbimize, içimizdeki küs çocuk duyup da gelir mi dersiniz? Geçmiş deyince benim için müzik ilk sırada geliyor. Sizi bilemem. Ne zaman o kaygı krizine kapılsam birkaç dost çocukluğumun melodilerini dinlemek bende sakinleştirici etkisi yapıyor. Fotoğraflar var sonra. Geçenlerde kuzenim anneannemlerin daha önce hiç görmediğimiz karelerini bulmuş. Seri verdi önümüze. Nasıl desem tüylerim ürperdi resmen. Sanki zamanın içinden fırlayıp çıkmışlar gibi. Yaşadıkları o mütevazi, Onurlu, şükretmeyi, bölüşmeyi bilen o hayatı bize yeniden hatırlatıp mutluluğun formülünü önümüze ışık ışık bir şiir gibi serdiler sanki. Fotoğraflara bakmak çok iyi gelir bana. Kokular sonra. Leylak, lavanta, naftalin, tütün kolonyası, fırından yeni çıkmış poğaça, köpüğü üstünde az önce ateşten alınmış bir fincan kahve, taze biçilmiş şimen. Turşu suyu, tavada kızaran köfte, kavrulan soğan, mis gibi Arap sabunu, nane yaprağı, kıyılmış dereotu, eski bir kitabın sayfaları. Hadi bulun. Sizin geçmişinizde mutlulukla bağdaştırdığınız koku hangisi? Peki, Ali gibi elinizde tutacağınız bir şey. Sayfaları sararmış bir mektup mesela. Bir dizecik şiir. Bir kenarı oyalı mendil. Bir gözlük, bir kalem, bir tespih, bir anı. Geçmişi sizi sevgiyle sımsıkı, güvenle bağlayan. İçinizdeki çocuk duvarlara çarpa çarpa eve gitmek isterim diye bağırdığı zaman işte gideceğiniz yuva orası. O sesler, o melodiler, o kokular, o satırlar, o objeler. Onlar zihninizde kayıtlı. Ve siz silmedikçe kimse müdahale edemez. Bunu bilin. O evi iyi koruyun. Ve bir amacınız var mı hayatta? Hani otistik doktor Ali Vefa'nın insanları kurtarması gibi. Yok mu? O zaman içinizdeki çocuk yol bitti dediğinde neye sarılacaksınız? Belki de amaç Hani şu dervişlerin uzun saplı kaşıklarla birbirlerini doyurmaları gibi bir şey olmalı memleket için. Ya Şenay'ın şarkısındaki gibi bu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verense? O kişi olmak nasıl bir duygu hiç düşündünüz mü? Ne diyor Zeki Müren? Gelmiş geçmiş zamanlarda, tamburlarda kemanlarda şarkılarla yaşıyorum. Bir nefeste dünyaya geldik, bir nefeste de gideceğiz. O iki nefes arasındaki süreyi kabusa mı çeviriyorsunuz yoksa şölen gibi mi yaşıyorsunuz? Aslında bizim elimizde. Herkes yaşamasına yaşar, ölmesine ölür de kalpten kalbe akışmak her baba yiğidin harcı değil. Onu bir denesek mi? Ne de olsa yol da burası. Ev de burası. Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor. Sevgilerimle.